Merhaba arkadaşlar, bugün G T A beş oynuyorum. Yanlış duymadınız, G T A beş oynuyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir süre geçti premium aldığımdan. Yani uzun bir süre dedim, birkaç gün. <laughs> Evet, ben e, birkaç tane server buldum. Bu da en ilginç olanlarındandı. Ben de ne bileyim size video çekeyim, hani haberiniz olsun dedim. Hani premium olan varsa bu siteye girebilir, şey, e, server'a girebilir. Şöyle vuralım şu salağa. Niye vuramıyoruz abi ya? Neyse. Pompalıyla gidelim yanına. Abi niye vuramıyorum? Neyse. Arabam var. Kar. <laughs> O adamı öldürdükten sonra. Nerede o gerizekalı? Hemen dövelim, öldürelim. Hop, kaç kaç kaç, iki kişiler. Kaç. Aa. Arabayı ben yolda buldum bu arada. <laughs> Hiç böyle bir şey yoktu. Evet, gidelim. Hoppa. Oh oh, iron mıydı o? Lan nereye gidiyorum? La git. La git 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 git. Lan dur lan dur. Ya. Abi. Abi gitme. Hı. Hayır. Uf. Son anda, son anda, son anda. Evet, çok güzel, çok güzel. Oh Allah'ım, araba cennetine geldim. Lan yapma lütfen, yapma yapma ya. Yapma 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 ya. Hop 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 hop. Hey dostum, seninle iyi konuşmak istiyorum. O, öldü mü lan? Yuh. Yuh. Öldü. İnanılmaz şeyler geçiyor şu anda başımdan. Manyak şeyler geçiyor. Öküz gibi korkuyorum. Evet, devam edelim. Arkadaşlar böyle zevkli. Arkadaşlar e, şeyle kandıramazsınız ya, ben size. Hani premium alırsanız rahatlarsınız. En azından video falan çeken varsa hani rahatlar. En azından hani şey yapar. Bir dolusuyla video çeker hani benim gibi falan. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bir de böyle artık şey de çekecek. Aha, çekecek derken alacak. Semih artık premiumuz. Premium'dan çekeceğiz. Ve neden, neden almadıysak premium şu ana kadar mal gibi cracklilerde. Ya arkadaşlar cracklisiniz. Mal gibi crackli dedim, üstünüze alınmayın lütfen. Crackli de hani oynamak yani güzel bir şey. Crackli oynamak olmasaydı, kötü bir şey olsaydı server kurulmazdı zaten. Üstünüze alınmayın lütfen arkadaşlar. Ben zaten şey için dedim bunu. Hani server daha çok server olduğu için dedim. Başka hani hiç her şey aynı. Sadece serverlara girebiliyorsunuz. Ve bir de s-, şey versiyonları daha hızlı indirebiliyorsunuz. Bu, bu farkı var. Bu video on dakika on beş dakika olacak. İzleyenler, sonuna kadar izlemek istemeyenler şimdiden çıkabilir arkadaşlar. Çünkü hani ben hem böyle konuşma hem de nasıl diyeyim G T A beş oynama keyfi. <laughs> Öyle. Orada Ramazan yarısına geldik arkadaşlar. Ee, gayet güzel geçiyor Ramazan benim için. Sizin nasıl geçiyor bilmiyorum ama hani inşallah güzel geçiyordur. Öyle diyeyim. Kazasız belasız geçiyordur inşallah. Hmm, ben şu anda arkadaşlar yurda gidiyorum biliyorsunuz ki. Yurda gittiğimden de, e, çok az video geliyor. O videoların hani şeyler de çekmiyor artık, hani çek, çek, çekmeleri lazım ama çekmiyorlar. Şöyle bir gezinelim ortalığa bakalım. Oo, gemiye binelim hadi. Hayır abi. Abi hayır. Oraya girme. Öldüm. Öldüm. Hayır, hayır, hayır abi. Fail abi. Abi yapma lütfen ya. Abi yapma ya. Of abi. Abi çok fail. Abi yapma. Gerizekalı öl. Öl şerefsiz. Şer. Oha. La iskeletin mi lan bu? La iskeletin. Aimbot açma şerefsiz. Banlarsın bak. Neyse artık hadi. Bana bir tane sprint at. Ananı yeter lan. Tamam öldüm öldüm. Tamam gel bayramda geleyim o zaman öldür. Allah'ım ya Rabbim ya. Araba mı o? Hii, ya Rabbim.
Anana. <laughs> Adamın arabasını çaldık gene ya. Allah'ım ya Rabbim, ne geri zekalılar var. Abi sen ortalıkta bırakmasana arabanı. Tövbe tövbe. Oha, öküz gibi oklamış hayvan. Aimbotçu piç. Şimdi item bulma zamanı. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Acaba bunu seri yapalım mı, yapmayalım mı? Seri yapmak isteyenler bire bassın falan. <laughs> Ama harbiden böyle seriler olsun ya. Ben de seviyorum böyle oynamayı. Ama siz de isterseniz tabii ki de. İzlemeyen olursa niye çekelim ki abi? Boşu boşuna çekmiş oluruz. Assault, assault, assault baba. Hop al bunu. Yeah. Lan. Car. Abi. Aha alıyor, tamam. Yok, şunu bir alalım. Hı. M dört mü? Abi bitti mi? Yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Abi yapma bunu bana ya. Gar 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 gar. Neyse şöyle bir gidelim hemen. Assault mı? Abi yapma ama ya. Böyle yapmanı istemiyorum ya. Çok sinir ediyorsun insanı ya. Yeter ya. Hop adam mı? Yeah, yeah. Yürü git lan eşek. Hmm, bakalım bu ateş ediyor mu? Ah tamam. Tamam. Arabam çok iyi. Yak Yakıyorum kanki. G T A M C nokta com nokta net nokta com nokta net dındırdı. Hemen geliyorum. Evet, geri döndüm. Kısa bir telefon konuşmasından sonra biraz yol aldım <laughs> telefonda konuşurken. Evet, şimdi adam falan arayalım. Böyle sıkıcı geçiyor. Adam da yok ki abi be ya. Üf, hep ölüyorlar, öldürüyorlar insanlar. G T A beş online. <laughs> Daha P bilgisayar versiyonuna çıkmadan bilgisayarda oynuyorum. Krok. Wow wow wow. Vur abi. Vur abi. Headshot. Headshot. Para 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 para.
Abi! Yapma bunu. Silah mı bitti? Neyse. Buluruz artık bir yerlerden. Buralarda ne biçim yer abi? Böyle map olur mu? İnsan gibi map yapsanıza. Ha, fake'çi baba türbesi. Evet, devam edelim. Büyük bir devamdan sonra. O güzel bir yere girdik gibi sanki. Abi chest falan yok mu burada ya? Hiçbir şey yok mu? Bakayım içeri. Bir şey yok, çık. Şeymiş gibi sanki arabayla fantezi. Merdivenden çıkıyor mu ki acaba? Oha! Ne oldu lan? Yuh abi, ne oluyor? Neyse ben çıkayım, kötü şeyler. <gasps> Abi! Hayır! Öldürmeyin. İstediğinizi veririm. Abi ha çıktım. Herhalde bloğa sıkıştım ben. Hadi yukarı çık çık. Hayır. Hayır. Oh tamam. Çıktık. Buradan da gidelim. Buradan böyle. Ne yaptı bana? Bana para yatırmış. Sağ olasın. Ya silahım mermisi bitti. Kılıç falan olsaydı iyi olurdu aslında. Mesela bıçak, katana falan. G T A San Andreas. Adam da yok ki abi. Bir slash vote falan diyorlar. Neymiş o acaba? Hmm. Şöyle yapalım. Tamam. Devam edelim. Herhalde bir avantaj falan. Milletin yerine geldik. U dönüş. Oo. Heh, geldik en güzel yerlere. Tamam. Ben burada en son ölmüştüm. O yüzden gidememiştim. Buralar güzel. Çok adam ölüyor burada. Hatta itemları burada kasmıştım ben. Ta deminki itemları. Oy oy oy. Oy oy oy. Neydi o? Lan dur bir ya. Yavaş git.
Tamam. Ne Star ne işe yarıyor? Shuriken. Ha. Ha, anladım. Neyse şimdi bunu elimizde kalsın. Arabadan inip kullanalım. Ne olur ne olmaz. Hop dedik. Al bakalım. Pistol mı? Tahta ka-, tahta kazma. Oy oy oy, çok güzel bir silah. Hii, düşüyordum az kalsın. Adam vurdu ya. Abiniz <gasps> yapma. Dokunma. Kim? Abi. Aa, torçlar ne kadar hoş. Ne güzel. Hey, elli liramı aldı. Blok kırıyorum diye. F ile miydi? Y ile miydi? Neyle dolduruyorduk bunu? Hemen bir yeni dolduralım. R yedi yüz elliyi. Heh. Doldu. Az Sultan mı? Bu niye dolmuyor abi ya? Şoriken. Şoriken yaparım, gelmeyin buraya. Heh, şuradan koşalım. Adam gördüm mü direkt şoriken yapacağım aga. Hop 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 hop. Eyvah. Burada şorikenimizi elimize alalım. Koş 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 koş. Şoriken. Ölmedi lan. Öküz. Paramı alırım. Şoriken on üç buçuk kalp götürüyor. Çok iyiymiş. Öğrendiğim iyi oldu. Abi geri atma işte ya. Ne güzel serverdayız. Yapmayın bunu bana. Ne oldu lan? Nasıl çıkacağım dışarı? Hoppala. Ne oldu yukarıda? Hey! Hayır. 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 Hayır.
Hayır. Hayır. Oğlum bunlar ne lan? Yuh. Kaçalım. Hemen kaçalım. Aa, yo, yo, yo. Bozuk olmaz dostum lütfen. Dostum lütfen. Bozuk olmaz adamım. Uzaklaş buradan. Uzaklaş. Adamım olmaz ama bozuk ha. Can gitmeden hop çıktık. Tamam. Güzel çıktık. Güzel kaçtık. Çok iyiydi. Çok güzeldi. Çok iyiydi. Çok güzeldi. Çok iyiydi. Bir mermi bulsak. Yuh, çok iyi olacak da. Abi. Bulamıyoruz ki mermi. Tahta kazma buldum gene. İyi mi? Tamam. Bu güzel. Bu kalsın. Kanki niye açmıyorsun? Küstün mü? Enfield. Hmm. Bu da güzel bir şeye benziyor. Bakalım. Tamam. Tamam, bu da güzel. Abi yapma. <laughs> Onun üstüne koyulur mu? <laughs> Yapma. Heh. Burası eskiden pazarmış. Öldürmüşler, ölmüşler. <laughs> Abi. Ah. Tamam. Oş, o neydi? Double chest mi gördüm? Bir tane boşluk yer kalsın, şu gitsin mesela. Höst git. Kağıt. Kağıt ne işe yarıyordu abi? Bandaj. Allah seni. Basılı tuttum ya. Bandajım bitti. Oy, neydi o be? Abi çok iyiyim. Çok iyiyim. Lagına vurayım. Şöyle bir her yere bir şeye benzetelim ya. Dur. Hazır ol. Tamam abi. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Abi gene bir şeyle tıkladım. Yapma bunu bana. Heh. Abi kaldı. Heh, tamam aldım. Aa, hepsinin şarjörünü dolduralım şimdi. Pat. Tamam, reload, reload, reload abi, reload abi. Tamam, size reload yapmaya gerek yok. Bununla geçelim. Famas iyidir. Famas yaki. Kurabiye pişmiş, tamam. Tamam.
Tamam abi, çok iyi. Şeye benziyor bu ya biraz da. Sonuncu da oynayanlar bilir. Ee, şeye. Neydi? Kılıçtan sıkıldım mı diyordu ya. Heh, Guncraft, Guncraft, evet. Guncraft. Guncraft'a benziyor ama hani G T A tarzı, ne bileyim. Map'i, map'i mi öyle? Ya da map'ini mi benzetmeye çalışmışlar, pek anlamadım ama. Hani aslında oynuyoruz işte de. Hop. Buna bakalım. Oo, tahta balta. Çok iyiyim. Ne <laughs> güzeldi o ya. Çok güzel fırlattı. <laughs> Ya. Şimdi ya. Şimdi hop, adam mı o? Evet adam. Kanki öldün mü sen? Yapma ya. Kankicim öldün mü ya? Hayır. Ah, geber pislik. Şartel mi bu? Çok tatlı. Kesin aşağıda bir şey var kanki. Peach shot. Peach shot. Pa. Oh, kaç vurdu lan? Wanted level bir ha? Aranıyorum kanka. Bitti mi bu? Yapma be Fanas, biter mi hiç? Fanas. Sen de mi bittin? M dört A biri koyalım şuraya bakalım. M dört A biri geldi mi? Abi yapma ya. Tuvalet. <laughs> Adam tuvaleti ne kadar yapmış? Önüme çıkana on tekme. Ne oldu abi? Neyse. Oy. Oş. Ne oldu? Tamam, Enfield'e geldiyse işimiz kolay. Çık yukarı, çık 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 çık. Abi çok iyi ya. Çok güzel yapmışlar. Oo, denizmiş orası. Az kalsın atlıyordum. İlk arabayı çalma çok güzeldi ya. Oy. Oy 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 oy. Abi çok iyiyim. X P Battle tecrübe ekstra ha. Abi çok iyi aldım yalnız ya. Pompalı mı? Evet, pompalı.
Oy. Ne oldu lan? Neyse şuna binelim. Kaç kaç kaç. Abi yapma. Gene mi düştün? Pat. Şimdi hemen bir şey yapalım. Heh, reloadluyor değil mi? Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bir tane mi doldurdun? Allah senin var ya. Bekle bakalım. Bunlar doluyor mu? Oo. M on altı dolacak mı? Bu da doluyor. Allah'ım. Cennette olmalıyım. Ama şu bitmeseydi daha güzel olurdu bence. Ha, iki tane mi doluyor bunda? Çok iyiymiş abi. Gene mi vurur insan? O zaman şunu atmamız lazım. Bunu da atalım. Şöyle çok doyuran bir şey getirelim buraya. Sonra bu yer kaplıyor. At bunu. Tamam. Tecrübe iksiri. Bunlar da kalsın envanterimde ama şunu şu kalmasın. Şunu atalım. Palyaçoyu da at. Şebeklik yapıyor öyle. Tamam. Oo, Magnum mu? Oş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi kastım, çok iyi kastım, çok iyi kastım. Çok iyi kastım, çok iyi kastım. Hmm. Abi çok iyi. Tamam, şimdi, şimdi, şimdi bir tane araba koy şuraya. Tamam. Enfield'ımız var. Tamam, buna gerek yok. Te, bu doluyor mu abi? Dolmuyor. Hakkımı kaybettim. Shotgun, oh, shotgun var. Ah, perde, perde. Abi perde. Çık ya şuradan perde. Abi bizim şu perde de var ya. Esiyor esiyor kafamı dolanıyor. Boğulacağım bir gün, öleceğim gideceğim. Abi heh, tamam. Bin şuna. Hadi gidiyoruz. Pistol mı? Tamam. Mermimiz de dolu. Dolu mermi. Yes. Ne alalım? Bunu al. Yok, bunu alacağım. Abi buraya girme. Buraya girme. Aa! Abi. Abi, abi, abi. Kaç dakika oldu, kaç dakika oldu video ya? Çok dakika olmamıştır inşallah. <laughs> Abi. Round power. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aman tanrım dedim.
Oş. Abi yapma. Abi, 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 abi. Abi yapma. Abi. Neyse arkadaşlar, hem önce bitireceğim demiştim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer serinin devamını istiyorsanız videoyu likelamayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi Ramazanlar.